Arkadaşlar hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere deneme deposunda yirmi beşinci denemenin çözümlerini yapacağım. Haydi hazırsanız birinci soruyla da başlayalım. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir px polinomu için bilgileri veriliyor. A bir reel sayı olduğuna göre A için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Bakın burada polinomumuzun baş katsayısını biliyoruz. Köklerini de bildiğimiz için hemen polinomumuzu yazalım. Px eşittir baş katsayısı bir. Köklerimiz a, bir ve iki olduğu için o zaman bir x eksi a çarpanı gelecek. Bir x eksi bir çarpanı, bir de x eksi iki çarpanı geleceğini söyleyebiliriz. Şurada bize bir eşitsizlik verilmiş arkadaşlar. Hemen x gördüğümüz yere sıfır yazalım. Buradan p sıfır değerini elde ederiz. Bakın burada sıfır yazacak olursam eksi a gelecek. Burada sıfır yazarsam eksi bir. Şurada yazarsam arkadaşlar eksi iki gelir. Bunun çarpımı ondan büyük olacakmış arkadaşlar. Hemen burayı çarpalım isterseniz. Bakın şurada eksi eksi artı yapsın. Yalnız buradan da eksi geleceği için eksi iki tane a büyüktür on şeklinde yazmamız gerekir. Her iki tarafı eksi ikiye böleceğiz. Yalnız burada eşitsizlik yön değiştirecek. Onu unutmayalım. Her iki tarafı eksi ikiye böldüğümüz zaman a sayısının on bölü eksi ikiden eksi beşten küçük geleceğini söylemeliyiz. O yüzden doğru cevabımızın A seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. İkinci soruya geçtim. İkinci soruya da bakalım. Baş katsayısı iki olan üçüncü dereceden bir px polinomunun x küp artı bir ile bölümünden elde edilen bölüm polinomu bx, kalan polinomu da kx'tir. Bx artı kx eşittir x kare olduğuna göre k iki kaçtır diye sorulmuş. Bakın burada baş katsayısı iki olan üçüncü dereceden bir polinom dediği için arkadaşlar şöyle seçelim. iki tane x küp artı bıdı bıdı bir şeyler bilmiyoruz. Biz bu polinomu kime bölmüşüz? X küp artı bire bölüyoruz. Kalanımız burada bölümümüz bx, kalanımız da kx olarak verilmiş. Şimdi dikkat ederseniz bakın burada x küplü ifade var. Burada iki tane x küp. O zaman bx'imizi biz iki almalıyız ki iki tane x küplü ifadeyi elde edelim. Bakın sonra bize neyi vermiş? Bx ile kx'in toplamı da iki, pardon x kareye eşitmiş. O zaman ben iki ile kx'i topladığımda buradaki x kareye eşit olacak. Yani iki artı kx diyorum eşittir x kare şeklinde. ikiyi karşıya göndersem aslında ben kx'imi elde ettim. Kx eşittir x kare eksi iki şeklinde geldi. Bana sorulan neydi gençler? K iki idi. Hemen x gördüğün yere ikiyi yaz. K iki eşittir ikinin karesinden dört eksi iki. Buradan dört eksi ikiden doğru cevabımızın iki geleceğini söyleyebiliriz. Geldim üçüncü soruya. X kare eksi xy eksi dört x artı iki artı dört ifadesinde a eşittir x eksi iki dönüşümü yapıldığında aşağıdaki ifadelerden hangisi elde edilir diye sorulmuş. Hemen burada bir tam kare oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Bakın x karemiz var, eksi dört x'imiz var, artı dördümüz var. Biz bunları isterseniz şöyle tekrar bir daha yazalım. X kare eksi dört x artı dört. Şuradaki ifadeleri de yani eksi xy ile artı iki y ifadesini şöyle yazıyorum. Eksi xy artı iki y. Bakın şuradaki ifadem artık bir tam kare oldu. Bu neyin açılımı? X eksi ikinin parantez karesi. Şurayı da dilerseniz y parantezine alalım. Y parantezinde bakın buradan iki gelecek. Şuradan eksi x ifadesi geldi.
Şimdi ne demişti bize? X eksi ikiye a dönüşümü. Yani x eksi iki gördüğün yere a yaz. Burada a yazarsam buradan a kare gelir. Şurada ise iki eksi x olduğu için o zaman bu ifade eksi a'ya eşit. Eksi a ile y'yi de çarparsam eksi a'ya gelecektir. Biz burada da a parantezini alalım. Çünkü şıklarda öyle verilmiş. A parantezini alırsam a eksi y'yi elde ederim. Bu da şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü soruda x ile y birer reel sayı olmak üzere ifadesi veriliyor. Buna göre bu ifadenin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Hemen şu ifademizi iki kare farkından açacak şekilde düzenleyelim. Bakın dört üzeri x'i biz nasıl yazabiliriz arkadaşlar? iki üzeri x'in karesi, dört üzeri y'yi de iki üzeri y'nin karesi şeklinde yazabiliriz. Biz burayı iki kare farkından açtığımızda hemen şöyle gösterelim. Bakın ne gelecek? iki üzeri x eksi iki üzeri y gelecek. Çarpı diyorum iki üzeri x artı iki üzeri y şeklinde yazabiliriz. Paydada da iki üzeri x artı iki üzeri y ifadesi var. Artı diyorum. Bakın şurayı da düzenleyelim. Biz bunu da şöyle yazabiliriz. iki üzeri y'nin karesi şeklinde. E iki üzeri y parantezine alacak olursak ortak parantezine, bakın buradan iki üzeri y ortak parantezine alırsam iki üzeri y artı bir gelecek. Bölü şu paydadan da iki üzeri y artı bir ifadesini elde etmiş olacağız. Hemen şurada sadeleşenleri sadeleştirelim arkadaşlar. Bakın bu ifadeler birbirini götürdü. iki üzeri y artı birler de birbirini götürdü. Şimdi son olarak şu ifademiz kaldı. Buradan da iki üzeri x eksi iki üzeri y var. Bakın buradaki iki üzeri y ile şu iki üzeri y de birbirini götürürse en sade biçimimizin iki üzeri x geleceğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci soruda x bir reel sayı olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre bu eşitliği sağlayan x değeri kaçtır diye sorulmuş. İfademizi hemen düzenleyelim isterseniz. Bakın yukarıdaki ifadeden şöyle kesir çizgimi çizeyim. X artı bir ile x'i çarptığım zaman buradan x kare artı x artı bir bölü x artı bir ifadesi gelir. Buradan da x artı bir ile şu biri çarpıp yukarıdan çıkarttığım zaman x artı bir şöyle eksi bir bölü x artı bir ifadesi eşittir üç şeklinde gelecektir. Şimdi şöyle yapalım. Bunu ters çevirip çarptığımız arkadaşlar şu paydalar gidecektir. Buradaki artı bir ile eksi bir birbirini götürdüğü zaman ifademiz şuna döner. X kare artı x artı bir bölü x ifadesi eşittir üç gelecek. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x kare artı x artı birimiz eşittir üç x şeklinde gelir. Biz bu ifadeyi karşıya gönderelim. Buradan ne geldi? X kare. E, burası eksi üç x olarak geçeceği için eklediğimiz zaman eksi iki x artı biri elde ederiz. Eşittir sıfır şeklinde. Bu ifademiz bir tam kare açılımı, yani x eksi birin parantez karesi eşittir sıfır. Buradan x değerini sıfıra eşitlediğimiz zaman x değerini bir olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuzu da çözelim. M bir reel sayı olmak üzere reel sayılar kümesine tanımlı fonksiyonlara veriliyor. F bileşke gx eşittir sıfır denkleminin kökler toplamı iki olduğuna göre m kaçtır diye sorulmuş. F bileşke gx dediğimiz arkadaşlar aslında neydi? F içerisine gx'i yazmamız istenmiş. Bunun kökler toplamı iki olarak verilmiş. Bakın burada gx'imizi bildiğimiz için hemen biz bunu fx'de yerine yazalım.
F bileşke gx diyorum. X gördüğüm yere artık x artı m yazacağım. O zaman x artı m'nin karesi eksi dört çarpı x artı m ifadesini elde ettim. Bu denklemimizin kökler toplamı ikiymiş. Hemen bu denklemi düzenleyelim isterseniz. Bakın burayı açacak olursam x kare artı iki tane mx artı m kare eksi burayı düzenlersem eksi dört x eksi dört m eşittir sıfır şeklinde gelir. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın burada <clears throat> x kareyi yazdım. X'li terimlerimizi ortak parantez alalım. Bakın burada ikisinde de x'li ifadelerimiz var. Artı şöyle x demek istiyorum. Buradan ne gelecektir? iki m eksi dört. Şuradan dört geldi. Sabitimizde artı m kare eksi dört m şeklinde geldi. Bize ne demiş? Kökler toplamı. Kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Buradaki b katsayımız iki m eksi dört. Eksiyi koydum. iki m eksi dört bölü a ifadesi burada bir olduğu için bir eşittir iki diyorum. Ee, şöyle yapalım. Eksiyi buraya dağıtıp e, ne gelecek o zaman? Eksi pardon dört eksi iki m eşittir iki geldi. iki m'yi bu tarafa, m'yi de bu tarafa aldığım zaman iki m eşittir iki geldi. Her iki tarafı ikiye bölersem m değerini bir olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım B seçeneği olacaktır. yedinci sorumuzda güzel öğretici bir soru arkadaşlar. Bakın burada m bir reel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde O X eksenini A noktasında teğet olan F X parabolü O Y eksenini B noktasında kesmektedir. A O B üçgeninin alanı otuz iki birim kare olduğuna göre m kaçtır diye sorulmuş. Bakın burada ilk dikkat etmemiz gereken O X eksenini A noktasında teğet olan dediği için o zaman A noktasının bu F X parabolünün tepe noktası olduğunu söylememiz gerekir. Peki ben şunu tekrardan sizlere hatırlatayım. Tepe noktası R virgül K olan parabol denklemi neydi arkadaşlar? Fx eşittir A çarpı x eksi R'nin karesi artı K şeklindeydi. Bakın buradaki R değerimiz aslında M'ye eşit. O zaman buradaki parabolümüzün tepe noktasının apsisinin M geleceğini, ordinatının K'sının olmadığı için de ordinatında sıfır geleceğini söylememiz gerekir. O zaman buradaki O A uzunluğumuz M'ye eşittir. Bakın x'e sıfır verdiğimizde y eksenini kestiği noktayı bulacağımız için ben burada x'e sıfır verirsem eksi m'nin karesinden m kare, yani şuradaki B O uzunluğumuzun da m kare geleceğini söyleyebiliriz. E burası koordinat düzlemi olduğu için şurası doksan derece gelecek. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki, yani m çarpı m kare bölü iki ifadesi eşittir otuz iki. E, buradaki ikiyi şöyle karşıya gönderdim. M çarpı m kareden m küp geldi. Eşittir otuz iki çarpı iki bize altmış dördü. Her iki tarafın küp kökünü aldığım zaman m değerini dört olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım da B seçeneği olur. sekizinci soruda A bir pozitif tam sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde parabolü üzerindeki noktaların ordinatlarının işaretleri inceleniyor. Parabol üzerindeki noktaların ordinatları dokuz farklı negatif tam sayı değeri aldığına göre A kaçtır diye sorulmuş. Hemen burada şeklimizi bir çizelim arkadaşlar. Bakın Şurası x ekseni olsun. Burası da y ekseni. Ve şöyle bir parabol çizeyim. Şimdi aslında bize adamın anlatmak istediği şu. O, burada ne demiş? Ordinatlarının dokuz farklı negatif değer. Ordinatlar demek aslında buradaki görüntülerimizin dokuz farklı değer aldığını söylemiş. Peki burada alabileceğimiz dokuz farklı negatif tam sayı değeri varsa arkadaşlar R değerimizin kaçtan küçük olmasını isteriz biz? Eksi ondan küçük olmasını isteriz. Yalnız burada eksi dokuzu alabileceği için bakın eksi dokuz, eksi sekiz buradaki bütün değerleri alabilir. Zaten bundan sonra pozitif değerler alacaktır. O zaman biz buradaki tepe noktamıza şöyle R virgül K diyeceksek buradaki K değerimizin eksi ondan küçük, yalnız eksi dokuzdan da büyük eşit değerler almasını isteriz. Hemen o zaman bu parabolümüzün tepe noktasını bulalım. R değerimizi eksi B bölü iki A yardımıyla buluyorduk. Eksi yazdım. Bakın buradaki B katsayımız iki A'ya eşit. iki çarpı A katsayımız bir olduğu için bir dedim. Bunlar sadeleştiği zaman R değerini eksi A olarak bulmuş oluruz. Şimdi ben bu eksi A yerine yazarsam arkadaşlar bize K'yı veriyordu. Yani buradaki tepe noktamızın ordinatını verecektir. Hemen bunu yerine yazmak istiyorum. Eksi A'nın karesinden buradan ne gelir? A kare gelir. Şurada yerine yazarsam eksi iki tane A kare ifadesini elde ederim. Bu da bizim K'mıza eşit. Bakın burayı düzenleyecek olursak K değerimizi de eksi A kare olarak bulmuş oluruz. Hemen bunu burada yerine yazacak olursak eksi dokuzdan büyük eşit eksi A kare ifadesi, bu da eksi ondan küçük olarak düşünmeliyiz. Bize A kaçtır diye sorulmuş. Bakın burada sağlayan tek değerimiz üç var arkadaşlar. Bunun haricindeki değerler sağlamayacaktır. O zaman A değerini üç olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. dokuzuncu soruda dik koordinat düzleminde simetri ekseni O Y ekseni olan fx parabolü eşitliğini sağlamaktadır. F iki eşittir on iki olduğuna göre F altı kaçtır diye sorulmuş. Bakın burada arkadaşlar eğer simetri eksenimiz O Y ekseni ise bu, biz bu parabolün denklemini yazdığımızda ax kare artı c şeklinde olması gerekir. Hatta bunun sebebini de şöyle şekil üzerinden göstermeye çalışalım. O Y ekseni bizim simetri eksenimiz olduğunda bakın buradaki şurası x ekseni, şurası da y ekseni olsun. Y ekseni üzerinde dikkat ederseniz koordinatları yazacak olursam mesela şu nokta için düşünelim. Diyelim ki sıfıra üç ya da burada yazacak olursak mesela şurası hep ne gelecektir? sıfıra şöyle eksi iki. Hep apsislerimiz sıfır gelecektir. O yüzden bakın burada ax kare artı bx artı c, bu parabolün tepe noktasını apsisini yazın desem ben size eksi b bölü iki a. E ben buradaki tepe noktasının apsisi hep sıfır gelecekse buradaki b değerini sıfır seçmeliyim ki buradaki b değeri sıfır olduğunda ax kare artı c şeklinde parabolümüzün denklemi gelir. Şimdi eğer bunu anladıysak arkadaşlar bakın buradaki eşitliklerden faydalanalım. F üç ile F dördü yazalım. E, F beşe eşitleyelim. Hemen x gördüğüm yere üç yazacak olursam dokuz tane a artı c, bu F üç için. Bir de F dördü yazalım. Buradan da ne gelir? dört yazacak olursak on altı tane a artı c. Bu ikisini taraf tarafa topladım. dokuz, on altı daha yirmi beş tane a artı iki tane c değeri F beşe eşitmiş. Bakın burada yerine yazacak olursam Şurada yerine yazarsam yirmi beş tane A artı C değerine eşit gelir. E şimdi bunları birbirine e, bunlar birbirini götürdüğü zaman iki C eşittir C'den. Buradan C'yi karşıya atarsam yani C eşittir sıfır gelir. Aslında parabolümüzün denklemi C de sıfır geldiği için y eşittir ax kare formatında oldu. Hemen o zaman f iki değerini tekrardan bir yazalım şöyle. Y eşittir ax kare. Hemen x gördüğüm yere iki yazıyorum arkadaşlar. ikinin karesinden dört a değeri eşittir on iki. Her iki tarafı dörde bölersem a değerini üç olarak bulmuş olurum. Şimdi bize neyi sormuştu? f altıyı. O zaman biz parabolümüzü biliyoruz. Y eşittir üç tane x kare. X gördüğümüz yere altı yazacak olursak otuz altı gelecektir. otuz altı çarpı üç ifadesi de bize yüz sekizi vereceğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. onuncu soruda M N P birer reel sayı olmak üzere denklem sistemi veriliyor. Buna göre P kaçtır diye sorulmuş. Hemen verilen ifadeleri şöyle bir düzenleyelim arkadaşlar. Bakın sekiz üzeri m ifadesini biz şöyle yazabiliriz. iki üzeri üç m. Buradaki ifademizi iki üzeri iki n şeklinde yazabiliriz. Bu ifademizi iki üzeri iki m şeklinde. Bu ifademiz zaten istediğimiz formatta. Ee, şimdi şunu da nasıl yazalım? iki üzeri bunu da üç m şeklinde yazalım. Bakın sağ taraftaki ifadeleri de düzenleyelim. Burası altmış dört iki üzeri altı demek. on altı ise iki üzeri dört. Bu ifademiz iki üzeri beş. Yukarıya aldığımız zaman iki üzeri eksi beş geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi üslü sayılardan biliyoruz. Bölme durumunda tabanlar aynıysa üstler birbirinden çıkartılır. O zaman ifademiz şuna döner. iki üzeri üç m eksi iki n'miz eşittir iki üzeri altı şeklinde gelecek. Bakın buradan da iki üzeri iki m, buradan p'yi çıkarttığımız zaman iki m eksi p ifadesi eşittir iki üzeri dört. Şimdi bu ifademizde ne geldi? iki üzeri p eksi üç n ifadesi eşittir iki üzeri eksi beş şeklinde geldi. E, tabanlar aynı ise o zaman üstler birbirine eşit olmalı. Bakın birinci denklemden şu ifadeyi elde ederiz. üç m eksi iki n ifadesi eşittir altı. iki tane p pardon iki m eksi p ifadesi eşittir dört. Son olarak da p eksi üç n ifadesi eşittir eksi beş şeklinde geldi. Bakın burada şu ikinci ve üçüncü denklemi taraf tarafa topladığımızda p'ler birbirini götürdü. Şu denklemi elde ederiz. iki m eksi üç n ifadesi dört eksi beşten eksi bir şeklinde gelir. Bakın birinci ve ikinci denklemde artık m ya da n'den herhangi birini yok edelim. Bence şöyle yapabiliriz. Bu ifadeyi üç ile şunu da iki ile genişletelim. üç ile genişlettiğimizde bakın buradan ne gelecektir? Şöyle dokuz tane m eksi altı tane n ifadesi eşittir. altı kere üçten bize on sekiz verir. Şunu iki ile genişletirsem gençler iki kere ikiden dört tane m, bunu çarptığım zaman eksi pardon bunu eksi iki ile çarpacaktık. Özür dilerim. Eksi iki ile çarparsak eksi dört tane m artı altı tane n ifadesi eksi iki ile çarparsam şöyle iki geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi taraf tarafa toplayalım. Bakın buradaki altı n'ler birbirini götürdü. dokuzdan dört çıkartırsak bize e, kaçı verecek? beş tane m ifadesi eşittir on sekiz artı ikiden yirmi gelecek. Yani biz buradan m değerini dört olarak bulmuş oluruz. Hemen şöyle yapalım. M'yi burada yerine yazalım. dört kere ikiden sekiz. Attım bunu bu tarafa. dokuz yaptı. üç n'yi diğer tarafa atarsam üç n eşittir dokuzdan n değerini de üç olarak bulmuş olurum. E, n değerini de bulduysak isterseniz burada yerine yazalım. Hatta m'yi bulduğumuz için p'yi direkt bulabiliriz. dört kere ikiden sekiz. E, bu dördü bu tarafa, p'yi de bu tarafa atacak olursam p eşittir sekiz eksi dörtten dört gelecektir. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği olur. on birinci soruda M bir reel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde parabolü üzerindeki x y noktası için y büyüktür x eşitsizliğini sağlamaktadır. Buna göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sorulmuş. Bunu hemen şöyle grafik üzerinden yorumlayalım arkadaşlar. Bizi çok yormayacak kolay bir soru olduğunu düşünüyorum. Şimdi şurası x ekseni olsun, şurası da y ekseni. Normalde şurayı eşitmiş gibi düşünelim ve y eşittir x doğrusunu çizelim. Y eşittir x doğrusu şöyle orijinden geçen, hatta diğer isminde birinci açıortay doğrusuydu, öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi ne demiş bize? Bu parabol her bütün y değerleri için x'ten büyük geliyormuş. Yani bu y eşittir x ya. Hep bundan büyük gelecekse o zaman bunun şöyle üzerinde olacaktır ve kesişmeyecektir. O zaman biz şunu biliyoruz. Bir parabolle doğrunun durumu. Eğer parabolle doğru kesişmiyorsa ortak çözümü, yani bu ikisinin denklemlerinin ortak çözümünün deltasının ne gelmesini isteriz? Sıfırdan küçük gelmesini. Hemen o zaman ortak çözelim. Bakın burada yazdım. X kare artı mx artı dört eşittir x diyorum. Bunu karşıya gönderdiğim zaman x kare artı mx eksi x artı dört eşittir sıfır dedim. Şimdi burada şunu hatta x parantezine alalım. X kare artı x parantezinde şöyle m eksi bir çarpı x artı dört. Bu denklemimizin artık deltasının sıfırdan küçük gelmesini istiyoruz. Deltamız b kare eksi dört a c idi. Bakın buradaki b katsayımız m eksi bir. Bunun karesini aldım. M eksi birin karesi eksi dört. E, a katsayımız bire eşit. C'miz de dört olduğu için çarpı dört küçüktür sıfır şeklinde düşünmeliyiz. E, bundan sonra ne yapalım? Şu ifadeyi açalım. Açtığımızda m kare eksi iki m artı birimiz var. Şurayı düzenlersek buradan ne geldi? Eksi on altı. E, artı bir ile topladığımız zaman şöyle şurayı eksi yapıverelim direkt. Eksi olsun arkadaşlar. Eksi on beş küçüktür sıfır diyorum. Bakın buradan sonra da şöyle çarpanlarını ayıralım. Eksi beşe artı üç diyelim. Şunu da m'ye m şeklinde düşünelim. Ee, bize çapraz çarptığımız zaman ortadaki terimi veriyor. Buradan üç m eksi beş m topladım. Ortadaki terimi verdi. Yani şöyle düşünebiliriz. M eksi beş çarpı m artı üç küçüktür sıfır şeklinde. Köklerimizi bulacak olursak buradan m değeri birisi beş gelecek. Şuradan da diğerinin eksi üç geleceğini söyleyebiliriz. Hemen tablomuzda oluşturalım.
Küçük köküm eksi üç, büyük köküm beş. Eşitlik olmadığı için ikisinin içini boş bıraktım. Bakın buradaki m'li terim, m kareli terim en büyük terimimiz olduğu için en büyük dereceli terim. Önündeki işaret artı olduğundan dolayı artıyla başladım. Köke geldim, işaretimi değiştirdim. Tekrar işaretimi değiştiriyorum. Bize küçük olan kısmı sorduğu için şu kısmı alacağız. Bize ne demiş? En büyük tam sayı değeri kaçtır? Bu aralıkta dikkat ederseniz en büyük tam sayı değerimiz dört var. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. on ikinci ve son soruda A B ile B A iki basamaklı rakamları farklı birer doğal sayı olmak üzere eşitsizliğini sağlayan yetmiş üç tane x tam sayı değeri vardır. Buna göre A B sayısının rakamları toplamı kaçtır diye sorulmuş. Soruya başlamadan arkadaşlar A B ya da B A'dan birisini küçük seçelim. Bakın şöyle diyelim, A B sayısı B A sayısından küçük olsun. Şimdi burada köklerimizi bulacak olursak birisi bunu sıfıra eşitlediğim zaman A B gelecek. Diğer kökümüzde x ikimizde B A şeklinde gelecek. Burada tablomuzu yaptığımızda köklerimizi küçükten büyüğe doğru sıralıyorduk. Bakın A B'yi küçük olarak almıştık. O zaman burası A B, şuranın da B A geleceğini söyleyebiliriz. Eşitlik olduğundan dolayı ikisinin içini de şöyle dolu olarak göstermek istiyorum. Bakın burada işaret incelerken x'li terimin katsayısı pozitif. Burası da pozitif olduğu için artı ile başladım. Köke geldim, işaret, tekrar işaretimi değiştiriyorum. Yani bize eksi olan, yani sıfırdan küçük dediği için şu kısımdaki çözüm kümesi lazım. Bakın burada da kaç tane tam sayı olduğunu şöyle bulabiliriz arkadaşlar. Mesela diyelim ki bu sayımız on sekiz olsun. O zaman burası seksen bir. Yani seksen bir ile on sekiz arasında kaç terim vardır diye ben size sorsam ne dersiniz? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Zaten birer birer arttığı için artış miktarımız bir gelecek. Bakın burada o zaman son terimimiz B A, ilk terimimiz eksi şöyle A B diyeceğiz. Artış miktarımız birdi. Yani bölü bir diyeceğiz. Bir de artı birimiz var. Eşittir. Bunun sonucunda toplamda yetmiş üç tane değerimiz varmış. Biz bunu karşıya gönderdiğimiz zaman buradan B A eksi A B değerini yetmiş iki olarak bulmuş oluruz. Hemen bunu da açalım isterseniz. Bakın buradan ne gelecektir? on tane B artı A eksi buradan da on tane A artı B gelecek. Sonucumuz yetmiş iki. on tane B'den bunu eksiği dağıttığım zaman bir tane B'yi çıkarttığımda dokuz tane B. Burada ise A eksi on B'den eksi dokuz tane A değeri eşittir yetmiş iki gelir. Her tarafı dokuza böldüğümde arkadaşlar buradan B eksi A değerini bunu da dokuza bölersem sekiz gelecektir. Bakın buradan sonra değer vereceğiz. dokuza bir verebiliriz. Bir de sekize sıfır. Ama sekize sıfırı veremeyeceğiz. Neden? Bakın A B sayısı burada iki basamaklı bir sayı olduğu için A'ya sıfır veremeyiz. O zaman bu değerimizi alamayacağız. Bize neyi sormuştu? A B sayısının rakamlar toplamını bir ile dokuzu toplarsam bize onu verecektir. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Gençler beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki denemenin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.